Şimdi anlatacaklarımız biraz korkutucu olabilir. Yani öyle böhö gibi korkutucu değil, ontolojik anlamda korkutucu. Ontolojinin anlamı aklına gelmiyorsa sorun değil. Sen değil, eğitim sistemi utansın. Ekşi Sözlük'teki ontoloji başlığında Zodi isimli yazar şöyle bir tanım yapmış. Ben kimim sorusunu inceleyen felsefe. Peki ne alakası var? Şu alakası var, örneğin seksenlerde doğan çocuklar için dünyanın bütün bilgisi aşağı yukarı ana Britanika'ya sığabilecek kadardı. Ansiklopedide bulunmayan bilgilerse nereden baksan yok kıymetindeydi. Öyle ya, önemli olsalar ansiklopediye girerlerdi. Ontolojinin ne olduğunu öğrenmek mi istiyordun? Kalkar doğru cildi bulur, sayfayı arar, açar okurdun. Şimdi telefonu alıyorsun, E'ye basınca ekşiyi tahmin ediyor, ont yazınca ontolojiyi tahmin ediyor, X yazınca... İşte bu kadar hızlı. Peki bunu geçtik. Ya yüz yüz elli sene önce bir halk ozanından şarkı dinleyip çok beğenseydin, belki ömrün boyunca tekrar dinlemek isteyip başaramayacaktın. Oysa ki şimdi sen de bir şarkı yapıp internete yükleyebilir, verisel ölümsüzlüğünü ilan edebilirsin. yüz elli sene önce senden on kat yetenekli halk ozanının asla sahip olamadığı bir fırsat. Veya diyelim ki gündemden haberdar olmak istedin. Hayır, sanki istemesen ne olacak? Eski arkadaşları bulmak için açılan Facebook'lar artık dünyanın gündemini gözüne sokuyor. Gezegenin öbür ucunda olan olay Twitter'da trending topic olup feed'ine düşüyor. Medyada sansür, yanlı yayın gibi konular eskiden çok kritikken artık aynı önemi arz etmiyor. Bireyler haberleri kendi görüşlerine göre yorumluyor ve paylaşıyor. Eskiden önemli bir şey olduğunda televizyonu açardık. Şimdi televizyonu beğenmeyip internetten takip ediyoruz. Bundan on beş sene önce M P üç diye bir Walkman çıkmış diyen milletvekilleri şimdi Twitter'dan birbirini kınıyor. Meclisten yayın yasağı geldiğinde görüşmeleri Ustream'den, Periscope'dan yayınlıyor. Tarihin başka zamanında yaşasak bir bilgiyi kağıda basılmış halde görüp belli ki bu mühim bir şey diye düşünecekken şimdi yazıya inanmayıp kardeşim madem gerçek videosu nerede diye araştırıyoruz. Kitabıyla uğraşmak zorunda kalsak aman bunu da bilmeyi vereyim diyeceğiniz bilgiler artık daha geniş kitlelere hitap ediyor. Üstüne para verseler fizik kitabını açıp kuantum fiziğinin temel kavramlarını öğrenmeye zahmet etmeyecekken video anlatımı çok heyecanlı olduğu için birkaç saat içinde öğreniyoruz. Dünyadaki herkesin sahip olduğu bilgi kadar suyu bir havuza doldurduğunu düşün. İşte o havuzu hiç bu kadar dolu görmemiştik. Korkutucu olacak demiştik ama henüz korkmadın mı? Vallahi ayıp ediyorsun. Düşünsene, insanlar iki yüz bin senedir bu dünyada yaşıyorlar. Medeniyet dediğimiz şey nereden baksan altı bin senelik. Ve sen tam şu anda bu videoyu izlerken insan türünün bilgiye ilk kez bu kadar kolay ulaştığı günleri yaşıyorsun. Resmen seçilmiş kişi falan gibi bir şey, kişisin yani. Tarih boyunca kralların, imparatorların erişebildiği bilginin kat kat fazlası burnunun dibinde ve neredeyse bedava. Hala korkmadıysan bir ara sakin kafayla tekrar düşün. Veri devrimi tarihin en dramatik sıçrayışlarından biri oldu ve olmaya devam ediyor. Ama filmin en heyecanlı yerine nasıl geldik hala bilmiyoruz. Ne diyelim, kaynanamız bizi seviyormuş.